Şöyle bir düşünün, bildiğimiz hemen her şeyden daha eski, kilden tabletlere kazınmış ve binlerce yıl boyunca unutulup gitmiş bir hikaye. Bu öyle sıradan bir kralın macerası değil. Bu insanlığın ölüme, dostluğa ve anlam arayışına dair kayıtlara geçmiş ilk büyük destanı. Geçmişten ileriye YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tarihin, evet, tarihin bilinen en eski edebi eserine, Gılgamış Destanı'na doğru inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Dile kolay. Tam dört bin yıl. Bu destan, Antik Mezopotamya'da, yani bugünkü Irak topraklarında o meşhur çivi yazısıyla ıslak kil tabletlerin üzerine tek tek işlenmiş. Şöyle bir perspektif oturtalım. Bu, Roma İmparatorluğundan bile binlerce yıl öncesi demek. Düşünsenize, bu kadar eski bir metin günümüze neler fısıldıyor olabilir? Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? İlk durağımız dünyanın ilk süper kahramanı Gılgamış'ın kendisi. Sonra onun o meşhur ölümsüzlük arayışına ve tufan hikayesine dalacağız. Buradan destanın binlerce yıla yayılan mirasına bakıp en sonunda da çok ilginç bir yere geleceğiz. Modern teknoloji bu antik bulmacayı nasıl çözüyor hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Hikayemizin merkezinde Sümerlerin o görkemli şehri Uruk'un yarı efsanevi kralı Gılgamış var. Ama o, bildiğiniz krallardan değil. O, edebiyatın belki de ilk süper kahramanı. Peki neydi bu Gılgamış'ı bu kadar özel kılan? Bir kere yarı tanrı. Evet, üçte ikisi tanrı, üçte biri insan. Bu da ona insanüstü bir güç veriyor tabii. Uruk şehrinin o devasa duvarlarını yaptıran, savaş meydanında karşısında kimsenin duramadığı bir yiğit. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu inanılmaz güç onu aynı zamanda kibirli, halkına zulmeden acımasız bir tirana dönüştürmüş. Ya halk bu zulümden bıkmış tabii, tanrılara yalvarmaya başlamışlar. Tanrılar da bu duaları duymuş ve Gılgamış'a bir denk yaratmaya karar vermişler. İşte sahneye Enkidu çıkıyor. Enkidu kim mi? O, medeniyetten uzak, kırlarda hayvanlarla birlikte yaşayan tam bir doğa adamı. Yani anlayacağınız Gılgamış'ın tam zıttı. Ve bu iki zıt kutup Uruk şehrinin ortasında karşı karşıya gelince ne oluyor dersiniz? Kıyamet kopuyor. Günlerce süren, yeri göğü inleten bir kavgaya tutuşuyorlar. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Birbirlerini yenemiyorlar. Ve bu mücadelenin sonunda o büyük öfke yerine inanılmaz bir saygıya bırakıyor. O andan itibaren bu iki ezeli rakip, canciğer dost, ayrılmaz birer yoldaş oluyor. İşte bu dostluk destanın da kaderini değiştiren an oluyor. Birlikte maceralara atılıyorlar, zaferler kazanıyorlar. Ama bu zaferler Gılgamış'ı hayatının en büyük sınavına, kendi ölümlülüğüyle yüzleşmeye doğru sürükleyecekti.
Her şey ikilinin canavar Humbaba'yı alt etmesiyle başlıyor. Tanrılar bu işe fena halde bozuluyorlar ve bir bedel ödenmesi gerektiğine karar veriyorlar. O bedel de Enkidu'nun canı oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Gılgamış en yakın arkadaşının, kan kardeşinin kendi kollarında ölüşünü izliyor. İşte o an o yenilmez, o mağrur kral yıkılıyor. Hayatında ilk defa ölüm gerçeğiyle hem de en acı şekilde yüzleşiyor. Aslında ünlü şair Rilke'nin dediği gibi, Gılgamış Destanı en temelde ölüm korkusu üzerine bir destandır. Çok doğru bir tespit. Çünkü Gılgamış'ın bundan sonraki bütün hikayesi bu evrensel korkudan, yani yok olma fikrinden kaçma çabasından başka bir şey değil. Ve böylece Gılgamış'ın o trajik arayışı başlıyor. Ben de Enkidu gibi ölüp gidecek miyim korkusuyla ölümsüzlüğün sırrını bulmaya yemin ediyor. Dünyanın bir ucuna gidiyor ve sonunda denizin en dibinden insana gençlik vadeden o sihirli otu bulup çıkarıyor. Tam işte başardım dediği anda, serinlemek için girdiği suda bir yılan sessizce yaklaşıp otu kapıveriyor. Gılgamış'ın elindeki tek umut bir anda yok olup gidiyor. Bu umutsuz arayışında Gılgamış'ın yolu Utnapiştim adında bilge bir adama düşüyor. Utnapiştim'in olayı ne peki? O, tanrıların yeryüzünü yok etmek için gönderdiği büyük bir tufandan sağ kurtulan tek insan. Ve tanrılar onu bu başarısından dolayı ölümsüzlükle ödüllendirmiş. Gılgamış'ın da tek bir amacı var: bu sırrı ondan öğrenmek. Şimdi Utnapiştim'in Gılgamış'a anlattığı hikaye size de bir yerlerden tanıdık geldi mi? Büyük bir tufan, Tanrı'dan gelen bir uyarı, dev bir gemi inşa etme emri. Evet evet, Tevrat'taki Nuh tufanından bahsediyoruz. Aradaki benzerlikler o kadar çarpıcı ki, bu da bize muhtemelen bütün bu anlatıların köken aldığı ortak bir Mezopotamya tufan efsanesi olduğunu gösteriyor. Gılgamış'ın mirası sadece bu tufan hikayesiyle sınırlı değil tabii ki. Destanın kendisi, yani o temel temaları ve karakterleri kendisinden sonra gelen binlerce yıllık edebiyatı şekillendirecek bir tohum gibiydi adeta. Mesela bugün filmlerde, kitaplarda sıkça gördüğümüz kahramanın yolculuğu şeması var ya, işte onun ilk, en ham ve en güçlü örneklerinden biri Gılgamış Destanı. Gılgamış ile Enkidu'nun o sarsılmaz dostluğu size de Homeros'un İlyada'sındaki Aşil ve Patroklos'u hatırlatmıyor mu? Ya da o canavarlarla yapılan ölümüne mücadeleler, yüzyıllar sonra yazılacak Beowulf gibi destanlarda da aynı izleri görüyoruz. Akla şu soru geliyor, acaba Homeros, Gılgamış destanını okumuş muydu? Çoğu uzman bunun pek mümkün olmadığını söylüyor. Daha çok şöyle düşünülüyor. Bu hikayeler, bu temalar, Hititler gibi aracı kültürler vasıtasıyla ağızdan ağıza, tabletten tablete dolaşarak batıya, Yunan dünyasına kadar ulaşmış olabilir. İşte kültürlerin birbirini nasıl etkilediğinin muhteşem bir kanıtı bu.
İyi de biz bütün bunları dört bin yıllık kırık dökük kil tabletlerden nasıl bu kadar net biliyoruz? İşte hikayenin bu kısmı en az destanın kendisi kadar heyecan verici. Modern bir dedektiflik hikayesi gibi adeta. Şimdi sıkı durun. Bu destan on dokuzuncu yüzyılda yeniden keşfedildi ve o günden beri, yani yüz elli yılı aşkın süredir üzerinde çalışılıyor. Buna rağmen metnin neredeyse yüzde otuzu hala kayıp. Gözünüzün önüne binlerce parçaya ayrılmış devasa bir puzzle getirin. İşte durum tam olarak bu. İşte tam da bu noktada Almanya'da Ludwig Maximilian Üniversitesi'nde yürütülen Fragmentarium adında müthiş bir proje devreye giriyor. Peki ne yapıyor bu proje? Dünyanın dört bir yanındaki müzelere dağılmış on binlerce minik tablet parçasını dijital olarak tarayıp tek bir veri tabanında topluyor. Amaç ne? O dev yapbozu dijital ortamda birleştirmek. Ama on binlerce parçadan bahsediyoruz. Bir insanın bunları tek tek deneyip birleştirmesi imkansıza yakın. İşte araştırmacılar da tam bu yüzden çağımızın en güçlü araçlarından birine başvuruyorlar, yapay zekaya. Yapay zekanın yaptıkları ise gerçekten akıl almaz. Bu minicik parçaları analiz edip birleştirerek daha önce hiç bilmediğimiz yepyeni şiir satırları keşfediyor. Mesela Enkidu'nun Gılgamış'a "Ne olur Humbaba'yı öldürme" diye yalvardığı bir sahne bulundu. Bu küçücük detay, karakterlerin psikolojisine dair bildiklerimizi tamamen değiştirebilir. Düşünsenize, olay ne kadar inanılmaz. dört bin yıl önce kile kazınmış çivi yazısı bugün en gelişmiş yapay zeka algoritmalarıyla deşifre ediliyor. Geçmişle gelecek bu projede gerçekten de el sıkışıyor. Bundan daha büyüleyici ne olabilir ki? Ve tüm bunlar aklımıza şu soruyu getiriyor. Eğer dört bin yıllık bir destanın kayıp parçalarını yapay zeka ile bir araya getirebiliyorsak, kim bilir geçmişin tozlu sayfaları arasında daha ne gibi sırlar açığa çıkmayı bekliyor? Gılgamış ölümsüzlüğü bulamadı belki ama onun hikayesi bize bir şeyin ölümsüz olduğunu gösteriyor. İnsanlığın kendi geçmişini anlama ve anlamlandırma arayışı.